Oldu. Oradan şeyleri almışlar. Çocukları almışlar, gelmişler. Hepsinin bir hikayesi var. Bir çocuk kapıya vurmuşlar orada Suriye'de evlerine kapıya vurmuşlar. Baba çıktı kapıya tabii. Babayı tutmuşlar götürmüşler. Bu sefer ay niye götürüyorsunuz diye anne çıkmış. Anneyi de saçından tutup götürmüşler. Anne giderken eşarbı düştü. O çocuk o eşarbı aldı koynuna, o şekilde Türkiye'ye geldi. Tabii yetimhanede onlara bakıyorlar. Sonra bir gün kapıda oynarken yağmur çiseledi. O çocuk birden heyecandan içeri girdi. İçeri girince hocası dedi ki ona, ne oldu hayrola, niye böyle, ne oldu yani? Dedi ki yağmur yağıyor dedi. Eğer yağmur bu eşarbı yıkarsa annem